Zaman zaman gittiğimiz konuşmalarda bize şu söyleniyor. En çok sorulan soru şu. Hocam bizim öyle çok derin dini bilgimiz yok. Bu işlerin içinden nasıl çıkacağız? Biz yapamayız. Bizim buna kudretimiz yok. Biz sağda solda hocalar ne diyorsa ona inanmak durumundayız. Ben de diyorum ki bu sorumluluktan kurtaran bir şey değildir. Bu sadece kendini kandırmak ve meselenin özünden kaçmaktır. Siz dünyevi bütün konularda her şeyin en iyisini araştırıyorsunuz. Hasta oluyorsunuz, doktorun en iyisini arıyorsunuz. Bir elbise alacaksınız, en iyisini arıyorsunuz. En kaliteli çamaşır makinesi, bulaşık makinesi vesaire. Bu aldığınız şeyler bu dünyayla sınırlı. Bak dünya için en iyisini arıyorsunuz, bunu almaya çalışıyorsunuz. Halbuki ebedi hayat olan ahiret için niçin en iyisini aramaya çalışmıyorsunuz? Sonuçta bunun değerlendirmesini yapacak olan, buna karar verecek olan Yüce Rabbimizdir. Ama sen bunun peşinde oldun mu yoksa peşinen gittin birilerine teslim mi oldun?